Sevgili yükselen oğlaklar, bakalım sizler iki bin yirmi dört yılında nelerle karşılaşacaksınız? Şimdi sevgili yükselen oğlaklar, sizler için zaten önemli bir süreç e, geliyor. Burada e, artık tutulmalar ana akslarda, e, öncü burçlarda olduğu için sizlerin direkt ana aksları burada etkilenecek. Bu öncü burçlarda olan tutulmalar, çünkü siz de bir öncü burç olduğunuz için sizleri de derinden etkileyecektir. Burada özellikle bakalım ay düğümlerimiz nerelerde yer alacak? Şimdi e, yükselen oğlakların dört ve on aksı burada etki altına girecek. Yani özellikle e, değişimi, dönüşümü, bir devrimi dört on aksından, yani aile eviniz, gayrimenkul alanlarınız, kariyer alanınız, statü alanınız, işte toplumdaki konumunuz, bunlarla ilgili bir dönüşümü, değişimi yaşayacaksınız sevgili yükselen oğlaklar. Burada özellikle e, yükselen oğlakların bu ev konularıyla birlikte şunları aslında diyebilirim. Biraz e, dördüncü evinize kuzey ay düğümü girecek. Bu dördüncü evdeki kuzey ay düğümü size belki beklediğiniz bir ev alım satım işini gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Veya bir işte yer değişikliği yapmak veya işte bir ikametgah değişikliği yapmak e, veya bir ülke değişikliği yapmak, bir vatan değişikliği yapmak adına destekleneceksinizdir. Veya aileyle ilgili gündemler iyi sonuçlar doğurabilir. Yani işte aileyle bir işe girişmişsinizdir. Bunun olumlu sonuçlandığını görebilirsiniz gibi e, sevgili yükselen oğlaklar. Şimdi burada özellikle e, dört on aksi ile birlikte kariyer noktasında biraz zorlanmalar yaşayabilirsiniz e, iki bin yirmi dört yılı boyunca. E, belki bir takım böyle ufak tefek e, kayıplar yaşama durumuyla karşılaşabilirsiniz. Ya da bir takım zorluklar diyelim bunu. Hani direkt kayıp diye adlandırmak hani hoşuma gitmiyor ama e, zorluklar, otoritelerle ilgili böyle çok fazla sürtüşmeler yaşayabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bunların da e, geçici olduğunu unutmamanızda fayda olacaktır. E, ama şunu tekrar söyleyebilirim. Aile ve kadersel e, noktalardaki bu dönüşümleri aile ve kariyer noktasında, meslek hayatı noktasında alacaksınız. Belki bir terfi almak, belki kendi işinizi kurmak, belki iş yerinden ayrılıp kendi iş alanını geliştirmek noktalarında yine e, değerlendirebileceğiniz bir yıl olacaktır. Zaten evren bunu size sormadan yapacaktır. Peki on sekiz Eylül'de ay tutulması olacak Balık burcunda. Bu da artık e, iki bin yirmi beşin ayak seslerini sizlere verecektir.
Burada özellikle üç dokuz aksında yaşayacağınız bu tutulma sizin e, akademik hayatınızı, eğitim hayatınızı, seyahat hayatınızı, bilginin e, alımı, öğretimi, yayılımı hayatınızı, e, kardeş, kuzen, uzak akrabalar, yakın akrabalar alanınızı etkileyecektir. Bunlarla ilgili artık iki bin yirmi beşin fragmanı oluşuyor. üç dokuz aksı bu süreçlerde bir etki altına girecektir sevgili e, yükselen oğlakların. Peki Jüpiter nerelerden sizlere destek atacak? Şimdi Jüpiter yirmi altı Mayıs'a kadar beşinci evinizde yer alıyor sevgili yükselen oğlaklar. Aşk hayatınızla ilgili canlanmalar, bir ilişkiyi veya hoşlandığınız bir kişi vardır, bunu aşka dönüştürmek noktasında yine destek alabileceğiniz bir yıl olacaktır. yirmi altı Mayıs'a kadar Jüpiter'in buradaki desteğiyle. Belki çocuk sahibi olmak veya işte bir çocuğunuz vardır, ikinci bir çocuğa veya iki çocuğunuz vardır, üçüncü bir çocuğa kapı açtırabilir Jüpiter'in buradaki transiti. Ve yine tabii ki herkesin kendi natal haritasıyla alakalıdır ama e, genel olarak da borsa işleriyle ilgili, spekülasyon işleriyle ilgili yine önemli süreçler, yani olumlu gelişmelerle, fırsatlarla karşılaşabileceğiniz bir yıl olacaktır e, iki bin yirmi dört yılı. Peki yirmi altı Mayıs'tan sonra çalışma alanınıza girecek olan Jüpiter size neleri verecek? Çalışma alanınızı büyütecek, çalıştığınız iş arkadaşlarınızı belki büyütecek. Burada bir takım fırsatları, şansları sizlere getirecek. E, aynı zamanda yirmi altı Mayıs'tan sonra bu altıncı evdeki Jüpiter transiti, sağlıkla ilgili bir sorunuz varsa biraz bunları büyütebilir. Hem bedensel olarak hem de fiziksel olarak sağlığınıza dikkat etmek faydanıza olacaktır. Yani ruhsal sağlığınız veya işte kendi bedensel sağlığınız alanında da e, bir takım yine güzel durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, Jüpiter her zaman iyiyi büyütmez, kötüyü de büyütmek gibi bir huyu vardır. O yüzden sağlık alanına dikkat edin. Eğer evcil hayvan sahiplenmek istiyorsanız veya kendi iş alanınızı, sahanızı değiştirmek istiyorsanız da bunu yirmi altı Mayıs sonrasına da bırakabilirsiniz. Peki Satürn sizi nerelerden sınayacak iki bin yirmi dört yılında? Özellikle kardeşlerle sınayabilir, kuzenlerinizle sınayabilir, yakın çevrenizle sınayabilir. Ee, veya işte e, seyahate gitmek istersiniz ama gidemezsiniz. İşte Mart'ta gidilmek istenen seyahat Haziran'a aksayabilir. Veya işte vize pasaport işlerinde gecikmeler olabilir sevgili yükselen oğlaklar. Bunlara dikkat etmek, bunlarla ilgili teste tabi tutulmak, sınavlara tabi tutulmak durumuyla karşılaşabilirsiniz. Veya bir eğitim almak istiyorsunuzdur ama bayağıdır bunun nasip olmadığını görebilirsiniz. Bu tarz bir etkileriniz söz konusu olacaktır. Kardeşlerle, kuzenlerle, yakın çevre veya uzak çevreyle alakalı biraz soğukluklar yaşayabilirsiniz. Veya e, eğer evliyseniz eşinizin yakın çevresiyle de alakalı e, gündemleriniz biraz canınızı sıkabilir. Ya da burada işte e, bir evlilik gerçekleşir ve eşinizin yakın çevresiyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bu transitin geçici olduğunu unutmayın. Satürn sizi burada saydığım başlıklarda, yani eğitim, seyahat, işte kardeşler, kuzenler başlıklarında yapılandırmaya, sağlamlaştırmaya gelecektir. Belki kardeşinizle alakalı bir sorumluluk getirecektir size veya kendi yakın çevrenizle alakalı bir sorumluluk yükletecektir size. Bunları da bu anlamda, olumlu anlamda değerlendirebilirsiniz. Peki Plüton'a bakalım. Plüton hangi evinizi dönüştürmeye geliyor? Plüton ikinci evinizi dönüştürmeye geliyor. Parasal kaynaklar, belki güzel bir zenginlik, belki parasal kaynakların, maddi kaynakların daha iyiye gitmesi, ek gelir, ek kazanç, bunları sağlamak için bir takım güzel şansları, bir takım güzel dönüşümleri ya da küllerinden doğmak dediğiniz deyimi parasal kaynaklarda yaşayacaksınız. Yani İşte bu durum kendi kaynaklarınızla alakalı da olabilir, paylaşılan kaynaklar noktasında da olabilir. Yani miras, nafaka, tazminat işleri bunlara dahildir. Fakat Plüton, şöyle söyleyeyim, Eylül-Ekim aylarında tekrardan bir A S C noktanıza gelecek. Kendinizle ilgili kökten çözmeniz gereken ama çözemediğiniz durumları tekrar bir test etmeye gelecektir. Burada bir son rötuşu yapacaktır. Bir daha bu eve dönmemek üzere. Daha o eve dönene kadar yüz kırk dört yılın zaten geçmesi gerekecektir yaklaşık. E, o yüzden hani bir daha bu süreci yaşamazsınız. Birinci evinizde gerçekleşecek bu Eylül-Ekim Plüton Ko-, e, Oğlak transiti sizi kendinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili tekrar bir son rötuşları dediğimiz gibi yapmaya gelecektir. Burada da buna hazırlıklı olmanıza fayda olacaktır. Umarım yükselen oğlaklar sizler de iki bin yirmi dört yılında sağlıklı, mutlu ve sevgi dolu günler geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.